Alınan bilgiye göre Tarsus ilçesine bağlı Yenice Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan manava gelen MB adlı kişi motosikletinin üzerindeyken alacaklısı olduğu iddia edilen HD geldi. Alacaklı vatandaş üzerinde bulundurduğu silahı çıkararak MB'nin üzerine rastgele ateş etti. Bacağından yaralanan şahıs motosiklet üzerinden inerek manavın içerisine doğru gitmesine rağmen karşı taraf ateş etmeye devam etti. Altı el ateş edildiği olayda MB3 yerinden yaralandı. Olay yerine çağrılan 112 acil servisle Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenilirken olaydan sonra firar eden zanlının jandarma ekipleri yakalanmasına yönelik geniş çaplı çalışma başlattı. Öte yandan olay anı güvenlik kamerasına yansıdı.